Yak! Yak!
Allah! Patladı yani.
Lan deve geldi lan. Lan deve geldi lan. Tarık! Tarık!
He baba.
Lan oğlum kalk, deve geldi lan, bak bak deve geldi.
Lan! Nereden buldu bunlar? Allah Allah!
Lan aslanım benim, koçum be. Bak şu gelişe sana var ya, hey maşallah be. Senin yaradana kurban olayım aslanım, devenin güzelliğine bak ya.
Abi ne yaptınız? Ne bu?
Deve.
Abi dalga mı geçiyorsun benimle Çetin abi?
Ben de işte babana aynısını söyledim. Ama dinlemiyor ki. Adet diye tutturmuş.
Ya o devenin sırtına gelin binecek, baba evinden düğün evine kadar gidecek ya. Oğlum adettir lan bizde.
Sizde adet mi? Siz kimsiniz lan? Ben hiç bu adeti duymadım ya. Ben gelin olurken deveye neye binmedim.
Ya hanım senin o zaman biraz maşallahın vardı da biz deveye acıdık.
İsmail, bu kız deveye neye binemez, bu kız okumuş itmiş kız. Ne bilsin sizin adetlerinizi? Sizin adetleriniz dedim, duydun mu? Bizde böyle adet ne yok anam. Allah Allah.
İsmail abi. İsmail abi. Bir bak hele.
Valim ne oldu lan, yine bir terslik, bir beceriksizlik mi yaptın? Ne oldu lan?
Ters bir şey değil de. Deve miydi o ya? Yok, deve.
Çeto, bu nedir yani?
Deve.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Dürsü.
Allah Allah Fikret abi, İsmail abi götür dedi, götürdüm ya. Niye kesin muhakaresi varmış gibi davranıyor herkes ya. Oğlum bir sus, kızım bir sus.
Anam bizim herif yeni adet çıkardı. Gelin deveyle gidermiş düğüne bak. Allah Allah.
Siz misafirleri karşılamayacak mıydınız?
Onu diyecektim. Bu düğün yerine astığımız ışıklar vardı ya.
Hani o şeyler büyük, renkli, he.
Renkli, büyük olanlar. Mışra, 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 mışra. Aha, aha, aha. Kap, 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 kaç. Beş, kış, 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 kış. Kırhayn. Avlu. May, may, may. Hel, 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 hel. Avuz. Papa. Hayt.
Lan oğlum devenin dilinden anlamıyorsan hayvanın kafasını karıştırma lan.
Işıklar sigortaları patlatmış abi. Hani Tarık'ın elinden bu işler gelir ya. Elektrik mühendisi ya.
Oğlum Tarık hadi sen git bir bakıver gözünü seveyim ya şunlara. Yaz dikkat et, dikkat et o damatlığın falan kirlenmesin. Şişt, Çeto la deveyi getir lan. Getir deveyi.
Hala deve diyor ya.
Allah sonumuzu hayır etsin yani. Ayranımız yok içmeye, deveyle gidiyor düğüne.
Gel yenge, gel yenge.
Gittik gerçekten. Önden biz gittik. Ben damatlıklarla sigortaları sardım, yerine taktım. İki defa ölüm tehlikesi atlattım. Biz çay bahçesinde başımıza daha ne gelebilir ki derken... meğer biraz aceleci davranmışız.
Sen bu deveyi nereden buldun lan? Bak nasıl gülüyor, ben malımı bilmem mi ya. Deve kimseye demeyeceğim. En nihayetinde bu deve oğlum, kimden çaldın?
Çalma malma yok. Ödünç aldım. 5 kuruş para da almadım İsmail abiden. Adam gelenek dedi, görenek dedi, deveye binecek dedi. Getirdim ben de. Getirmese miydim?
Lan bir yürü git. Bisiklet mi oğlum bu? İki tur gezip geri getireceksin. Ödünç deve mi alınırmış gibi kandırıyorsun.
Çeto, bu devenin arkasındakiler nedir ya?
Estağfurullah. Nereden bileyim Fikret abi? Deveyle ilgili şeyleri siz bana niye sorup duruyorsunuz ya?
Kene galiba bu Çeto, hayvanı rahatsız ediyordur.
Abi madem çene var, o zaman arkasına geçeceğim. Aha bunu buradan çekip koparacaksın ya. Oğlum.
Çeto ne yaptın?
Çeto ne oldu buna?
Çeto bir şey yap.
Çeto!
Ya üzerime gelmeyin, daraltmayın beni ya. Deveyi bu adam getirmedi mi getirmiyor. Bana niye hesabını soruyorsunuz? Benim deve çiftliğim mi var?
Gençler, bakın ne diyeceğim. Gelin deveyi kaçırdı. Koşsanıza lan, koşun koşun. Lan koş.
Çeto! O zaman ben düğüne gidiyorum hadi. Siz koşun peşimden. Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz. Öpeyim, öpeyim. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Panik yok. <laughs> Panik yok. Panik yok. Çok eğleneceğiz. Oh. Bura nedir böyle ya? Mesleğilik alan falan mı? Heh. İsmail abi. Gel anam deve. Panik yok. Panik yok.
Ne? Aşağı. Geliyorum. Geliyorum. Nazmi emmi sen ne yapıyorsun?
Hacetleniyorum.
Nasıl ya?
Sen ne yapıyorsun orada?
Şey yapıyorum işte, geriye doğru adım atıyorum. Hızları başına atlayacağım.
Sebep?
Nazmi emmi, şimdi aşağıda bir tane deve var.
Deve mi? Burada deve mi olur? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ulan ne deveymiş arkadaş ya! Lan! Lan! Lan!
Çeto! Dur! Kız düştü kız. Deveyi neye kovalıyorsun?
Adamı dinden imandan çıkartma lan. Sabahtan beri bir deve tuttunuz gidiyor, kafama kaldı. Kaç metre yukarıdan aşağı düştüm ben. Ne yaptığımı biliyor musun? Lanet hayvan yüzünden.
Doğru konuş lan. Deve mübarek hayvandır.
Yılmaz, hayvanların arasında mübarek cenabet diye ayrım mı var? Hayvan hayvandır oğlum. Bunların hepsi mübarek.
Dur la dur. Kımıldamıyor bu kız.
Vallahi mı?
Ne yaptın lan? Öldürdün mü kızı? Öldürdün mü?
He ya. Onu da öldürdüm. O da benim suçum. Amerika'daki sendi kasırgası neyse Sivas'ta da Çetin Yakut o.
Yarım saat kovalamış o. Karnı inip kalkıyor. Ölmemiş. Yaşıyor.
Vallahi mı?
Yaşıyor lan. Yırttın gene Çeto. Yırttın gene. Şimdilik ama. Şimdilik.
Çetin, Çetin!
Nazmi emmi, Nazmi emmi sakin.
Karım o yerdeki deve var dediydin.
Nazmi emmi, sonra anlatırım ben sana. Yılmaz, bak bu dev olayını başımıza sen serdin. Sen de... Titriyorum lan.
Vallahi billahi Tarık arıyor. Onlar da meraklandılar tabii. Ne diyeyim ben şimdi buna?
Sakın açma.
Ne mu yapayım?
Yolda düşüne kaçın.
Düşünelim.
Saffet. Gelen giden yok değil mi?
Yok abi yok. Böyle iş mi olur? Gelini deve kaçır değil mi? Ha, geliyorlar.
Aha.
Hay Allah'ım. Abi nerede kaldı bunlar?
Yoldalar yolda. Geliyorlar yani.
Geliyor. Deve bu sonuçta yavaş yavaş. At falan olaydı iyiydi.
Abi düğün başlamak üzere, millet içeride bizi bekliyor. Bir de bu ne abi? Bu da mı babamın adetlerinden biri? Ben bu adamla neden el ele tutuşuyorum?
Yok o harbi adet. Düğünde sağ dışla dolaşırız biz. Yoksa kaçırıyorlar.
Kimi kaçırıyorlar?
Damadı. O yüzden seni korusun diye yanına şehrin en gamzeli Toraman Yiğidos'unu verdim. Kendisi Kangallı, Bel Fatih, Bel Kırar, 99 ÖSS birincisi. Yalnız gerizekalı. Cevap anahtarı yerine sıraya işaretlemiş. Beyinsiz.
Yalnız bu kadar samimi tutuşmayın. Bunu bilekten tutsan Toraman. Ama bunu bak buradan tut bunu.
Ya Allah'ını severseniz kim beni neden kaçırsın? Sen de bir bırak lan. Bırak amına koyayım. Ne hevesliymişsin.
Yapma bunu yapma. Çocuğun kalbini kırdın.
Toraman.
Bana bak Kinyas. Kin kırdın. Kinyas.
Toraman. Tamam ya. Toraman tamam.
Söylese miydik Fikret abi? Adamın karısı sonuçta.
Ya karısı marısı değil. Daha yerliye girdiler mi? Girmediler. Gelini bulurlar elbet. Düğünü yapmamız lazım bizim.
He.
Bize takular lazım.
He.
Yoksa nasıl öderiz senin krediyi?
Benim kredi he mi?
Hı hı.
Bankadayken falan hep bizim kredimizdi. Şimdi benim kredim mi oldu?
Aynen öyle.